Yanda verilen çeşitkenar KLM üçgeninde KL uzunluğu 6 cm, KM uzunluğu 13 cm ve LM uzunluğu da 2 cm olarak verilmiş. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. Yine üçgen eşitsizliğini kullanacağız x'in değerini bulmak için. X'in değerini bulmak için buradaki aralığı belirlerken 6 ile 13'ü toplayacağız. Yani 19'dan küçük olacak. 6 ile 13'ü de çıkartacağız ama farkının mutlak değerini alacağımız için yani 13'ten 6'yı çıkarttığımızda 7 olacaktır. Bu kısma da 7 yazalım. Şimdi x'in alabileceği değerlere baktığımız zaman burada 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 değerlerini alabileceğini görüyoruz. Yalnız burada şu kısma çok dikkat etmemiz lazım. Yanda verilen çeşitkenar üçgen diye başlamış soru. Yani bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı. O yüzden burada 13 santimetreyi alamayacağız. 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18 değerlerini alabilecek. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane değer alacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir.